Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir kadın ehliyet alabilir mi, araba kullanabilir mi? Bu konuyu kısaca cevaplandıracağız. Arkadaşlar öncelikle bu konu hakkında uydurma hadisler olduğu için özellikle böyle Suud zihniyetli olanlarda ya da böyle Sofi zihniyetli olanlarda buna karşı büyük bir tepki vardır. İşte kadın araba kullanamaz ya da ehliyet alamaz şeklinde bir tepki vardır. Öncelikle kadının tek başına yolculuk etmesinden bahsedelim. Araçla, uçakla veyahut da tek başına bir arabayı binerek, arabaya binip yolculuk etmesi hakkında doksan kilometreye kadar tek başına yolculuk yapabilir değerli arkadaşlar. doksan kilometreden sonra güvenlik şartı vardır. Eğer güvenlik varsa sıkıntı yok. Tek başına da olsa yolculuğunu yapar. Ancak güvenlik yoksa bir velisi olmadan yolculuk yapamaz. Şimdi gelelim araç kullanabilir mi veya ehliyet alabilir mi meselesine. Öncelikle bu konuda uydurulan iki hadis var. Onları ele alalım. Ardından bu konu hakkında Peygamber Efendimizin ne dediğine bakalım. Biliyorsunuz Peygamber zamanında araba falan yoktu. Ama insanların kullandığı at vardı, deve vardı. Ve bakalım Peygamberimiz buna izin vermiş mi? Öncelikle değerli arkadaşlar, eğer üzerindeki kadınlara Allah lanet etsin diye bir hadis var. Yani deve kullanan, at kullanan, katır kullanan, eşek kullanan kadınlara eğer üzerindeki, hani böyle deveye üstüne binmek için koydukları minder gibi bir şey var ya, ona eğer denir. İşte deveye, ata, eşeğe, katıra falan üstüne koydukları böyle minder gibi bir şey var ya, ona eğer deniyor. Bir de hadis varmış, eğer üzerindeki kadınlara Allah lanet etsin diye. Değerli arkadaşlar, Aliül Kari bu hadis hakkında diyor ki bu hadis batıldır, aslı yoktur. Bunun üzerine hüküm bina edilemez çünkü bu hadis mevzudur. Yani uydurma bir hadistir. Senedi olmayan, kaynağı olmayan, sahih olmayan uydurma bir hadistir diyor. Yine uydurdukları bir diğer hadis de var değerli arkadaşlar. Bu hadiste de diyor ki Resulullah kadınları eğere binmekten yasakladı. Yani ata, deveye, eşeğe, katıra binmekten yasakladı diye bir hadis var. Değerli arkadaşlar, bu hadisi İbn Adi İbn Abbas'tan rivayet ediyor. Ancak bu hadisin senedi içerisinde meçhul kişiler olduğu için alimler bu hadise zayıf demiştir ve amel edilemez demişlerdir. Bu iki hadis görüldüğü üzere uydurma ve zayıf hadislerdir. Hatta tam tersine Adi radıyallahu anh'tan Resulullah'ın kadınların bineğe binmelerine cevaz verdiğine dair naklettiği hadis bile vardır sahih olarak. Örneğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz önce kendisine zayıf hadis isnat edilen Adi radıyallahu anh'a diyor ki eğer ömrün uzun olursa devesine binen bir kadın yolcunun Allah'tan başka hiç kimseden korkusu olmaksızın emniyet içerisinde Hire'den kalkıp Kabe'yi tavaf etmek üzere yolculuk edeceğini kesin olarak göreceksin diyor. Adi radıyallahu anh da diyor ki vallahi ben Hire'den yalnız başına yola çıkan bir kadının Allah'tan başka hiç kimseden korkmaksızın Kabe'yi tavaf ettiğini gördüm diyor. Bu hadis de değerli arkadaşlar Buhari'nin Menakib bölümündeki yirmi beşinci hadistir. Menkıbeler yirmi beş. Görüldüğü üzere arkadaşlar Adi radıyallahu anh'tan tam tersine bir rivayet var. Üstelik Buhari sahih olarak rivayet ediyor. Diğer hiçbiri Buhari, Müslim, Tirmizi'de geçmez. Hepsi böyle uydurma kitaplarda geçer.
Görüldüğü üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kadının emniyet içerisinde Hire'den Kabe'ye kadar, yani Hire şehrinden Kabe'ye kadar, Mekke'ye kadar emniyet içerisinde tek başına bir devenin üstünde yolculuk yapacağını söylüyor. Dolayısıyla emniyet varsa, güvenlik varsa bir kadın araç kullanabilir. Yine başka bir rivayette bulunalım arkadaşlar. Bunu da Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Hadis Buhari'nin nikah bölümünde on ikinci, Enbiya bölümünde kırk altıncı bölümde geçer. Müslim'de de Fezailus Sahabe bölümünde, sahabenin faziletleri bölümündeki onuncu hadistir değerli arkadaşlar. Ebu Hureyre Resulullah'tan rivayet ederek diyor ki, Kureyş kadınları deveye binen kadınların en hayırlılarıdır. Onlar küçük çocuklara karşı daha şefkatli, kocalarının mallarına karşı ise daha muhafazakardır. Görüldüğü üzere değerli arkadaşlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deveye binen Kureyş kadınlarının en hayırlı kadınlar olduğunu belirtiyor ve diğer deveye binen kadınlar içerisinde de onların hayrını çocuklarına ve eşlerine olan şefkatlerinden dolayı övüyor. Görüldüğü üzere Peygamberimiz bırakın nehyetmeyi, tam tersine övüyor, hayırlı kadınlardır diyor. Dolayısıyla kişi araç kullanabilir, ehliyet alabilir. Yine başka bir örnek verelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh bunu rivayet ediyor. Bu da İmam Ahmed'in Müsned'inin ikinci cildinde iki yüz altmış dokuzuncu hadistir. Begavi bunu kendi hadis kitabında üç bin dokuz yüz altmış beşinci hadis olarak rivayet etmiştir. İbn Hibban da kendi hadis kitabında altı bin iki yüz altmış sekizinci hadis olarak rivayet etmiştir. Ebu Hureyre diyor ki Resulullah şöyle buyurdu. Kadınların en hayırlıları deveye binen Arap kadınlarıdır. Kureyş kadınlarının en hayırlıları ise küçük çocuğuna şefkat gösteren ve kocasının malını koruyanlardır diyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar burada da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişinin bineğe binmesini, eğere binmesini bir hayır olarak ifade ediyor. Dolayısıyla bir kadın ehliyet alabilir, araç kullanabilir ve bunda hiçbir sakınca yoktur. Uydurma hadislere aldırış etmeyin inşallah. Bu biraz Suud, biraz da Sofilerin e, meylettiği bir görüştür. Buna e, uymayın, bunları dinlemeyin inşallah. E, güvenlik olduğu müddetçe kadın her türlü kullanabilir. Ama güvenlik yoksa, arabayı kadın kullanacaksa yanında bir velisi olması lazım. Yahut yolculuk yapacaksa da uzun mesafelerde güvenlik yoksa yanında biri olması lazım. Ama doksan kilometreye kadar tek başına yolculuk edebilir değerli arkadaşlar. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.